Ladies up in here tonight. No fighting.
We got the refugees up in here.
No fighting.
Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Merhabalar Hasan ve şu anda bizleri izleyen tüm futbol severlere de merhabalar. Güzel bir karşılaşma olmasını umuyorum. Başarılar.
Evet, takımlar hazır, taraftarlar hazır, bizler de hazırız. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlıyor. İşte karşılaşmayı başlatan düdüğü çalıyor hakem. Taraftarların büyük ve görülmeye değer bir coşkusu var. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Kaleciyi avlayabilecek mi? Sol kanatta devam ediyor. Mükemmel yumrukladı topu. Boşta adam arıyor. Defans zamanında yerleşti ve tehlikeyi savuşturdular. on beş dakika geride kaldı. Sol köşeye gidiyor. Kaleyi yokluyor. Boş adam arıyor kendisine. Kaleye bakıyor. Ve kaleci de kaldı. Zayıf pastı ve kestiler. Defansın arkasına doğru. Uzaktan işte gol geldi. Bombayı patlattı sonunda. Harika bir vuruş ve topu ağlarla buluşturuyor. Stat yıkılıyor adeta. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun.
Evet, durum bir sıfır oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Süper pas. Pas kaybı yaptılar ve defans aldı topu. Sol köşeye doğru gidiyor. Gözünü kaleye dikti. Güzel takip etti ve kaptı topu. Bu sefer gol mü? Eklenen süre bir dakika. Pasta isabet yok. Ve maçın ilk yarısı bitiyor. İkinci yarı başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
İyi orta gol getirir.
Of, tehlikeli hareket ve şimdi frikik kullanılacak. Defans ecel terleri döküyor. Şut! Kaleci çıktı ve aldı. Sağ kanada yöneldi.
Sol kanatta savunmanın önlem alması gerek.
Uzak mesafe ve pozisyonunu kaybetti. Boşta adam arıyor. Ataktan sonuç alamadılar. Bu arada bizlere ulaşmak için w w w nokta türkçe spiker nokta com adresine girmeniz yeterli. Her zaman sizlerleyiz.
Savunmanın sahada açık vermemesi gerek. Gol olur.
Savunma çabuk kapandı. Topu kaptırıyorlar. Son on beş dakika. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Kolayca çalıyor topu. Defans tehlikeye izin vermiyor. Beraberlik golü mü geliyor? Orta şansı. Out. Acele etmese, pas verse gol olması işten değildi.
Defansı iyi atlattı ama sonuç yok.
Pas zayıftı, haliyle kaptılar topu.
Tehlikeli geliyorlar. Kaleci çok büyük bir tehlike önlüyor. Güzel pozisyonda ama sonuç yok. Fakat savunma duvar gibi çıktı karşısına şutun ve kornere gitti top. Savunma mükemmel iş çıkardı. Türkçe Spiker'in resmi sitesi türkçe spiker nokta com. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Pas geçmedi. Duydunuz düdüğün sesini ve maç bitti.